Ben e, on beş, on beş yıl Anadolu Demir e, Bayer Gold e, personeliyim.
Hangi gazete?
E, Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremle ilgili e, fiyat artışı ve fiyat yükselişi, herhangi bir fiyat yükselişi ve artışı meydana gelmedi. Bilakis zaten Şubat e, başından bu yana bir e, özellikle ons ve altın fiyatlarında bir düşme meydana geliyordu. Bu e, bir iki ay daha sürer. Ondan sonra bir tekrar yükselme olur. Yıl sonunda e, ciddi manada bir yükseliş olur.
Gram altın, çeyrek altın ve tam altının fiyatları nedir?
E, şu anda e, gram altın e, bin otuz dokuz T L'den işlem görüyor yirmi iki ayar. E, Cumhuriyet e, yedi bin üç yüz elli, e, yarım e, üç bin altı yüz yetmiş, çeyrek ise bin sekiz yüz elli T L'den işlem görüyor şu an itibariyle.
Depremden sonra vatandaşların altına olan ilgisi arttı mı, azaldı mı?
E, daha çok mağdur olan bölgelerden bu tarafa gelenlerde genelde elinde yani nakdi olmayanlar altınları bozdurup nakde çevirdiler. Yani bunu söyleyebilirim.
Depremden sonra e, altında olan piyasa nedir?
E, altında olan piya-, depremden sonra yani, e, piyasa biraz daha düşme oldu.
Piyasanın son durumu.
Piyasanın son durumu düşme oldu. Şu anda asıldan bir yatırımcı için, altın yatırımcısı için iyi bir fırsattır. E, röportajın başında da söylediğim gibi yani şu anda bir düşüş meydana geliyor. Altın yatırımcısı için özellikle altın ve ba-, e, gümüş yatırımcısı için iyi bir fırsattır. Şu anda alım olur. Yıl sonunda bunu satarlarsa kar. Şu anda ciddi bir düşüş var. Geçen aylara göre bu düşüşü şu anda, e, yatırımcı fırsata çevirebilir. Ama şunu diyebiliriz, yani bu genelde global bir düşüştür. Sadece Türkiye'de olan bir düşüş değil. Bu düşüşü dediğim gibi ons düşmesinden dolayı altın düşüyor. Yoksa Türkiye'deki meydana gelen depremden veya herhangi bir şeyden dolayı değildir. Ee, bir yatırım ama, e, aracı olarak evet şu anda bu düşüşten dolayı yatırımcılar, e, şu anda alım yapıp ileriki aylarda satarlarsa bir kar marjlarını elde etmiş olurlar.
Şu anda altın fiyatları depremden sonrası, yani öncesine göre çok düşük. Gram bin kırk lira.
Depremden önce bin doksana kadar çıktı. Şu anda fiyatlar çok uygun.
Altın çeyrek ve gram altının fiyatlarını söyleyebilir misiniz?
Gram bin kırk lira, çeyrek bin sekiz yüz elli lira, Cumhuriyet yedi bin üç yüz kırk lira.
Piyasalardaki son durum ne?
Piyasalar hareketli, altının uygun olması sebebiyle yani bütçesi olan, yatırım yapmak isteyen altın alıyor.
E, depremden sonra vatandaşların altına olan ilgisi al- arttı mı, azaldı mı?
Depremle alakalı değil, yani altının düşmesiyle alakalı. Borcu olan borcunu vermek için altın altının düşüşünü fırsat bilip borcunu vermek istiyor. Yani böyle bir canlılık var yani.
Evlenecek olan çiftlerimiz düğün için altın almaya geliyorlar mı?
Şu anda gelmiyorlar. Biraz durgun bu depremden dolayı ona gelmiyorlar. Daha düğün şeyi başlamadı.
Ben e, on beş, on beş yıl Anadolu
Hangi gazete?